Prof Coin'den herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan yepyeni kazançlı bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son Bitex'in etkinliğini gerçekleştirmiştik ve sizler de iyi bir et-, e, katılım göstermiştiniz ve ödüllerine yararlanan arkadaşlarımız bayağı bir oldu. Ödeme kanıtları zaten Telegram grubumuzda var ve Telegram grubumuzda da arkadaşlar katılmak için videonun açıklama kısmındaki Telegram grubumuz bağlantısına tıkladığınızda grubumuza geleceksiniz arkadaşlar. Ve burada herhangi bir iletişime destek için butonuna tıkladığınızda benden direkt birebir iletişime geçeceksiniz arkadaşlar, anlamadığınız kısımlarda. Arkadaşlar bugün ee, sizlerle beraber Hadi uygulamasını tanıtacağım arkadaşlar. Hadi uygulamasını altta vermiş olduğum linkten tıkladığınızda Play Store veya da App Store'da Hadi uygulamasını göreceksiniz ve buradan indir deyip açacaksınız. Ben indirdiğim için arkadaşlar şimdi uygulamanın de-, de-, devamına geliyorum. Buradaki önemli adımlar arkadaşlar kaybetmemek için e, videonun her kısmını atlamayın, atlamadan izlemeye çalışın. Şimdi arkadaşlar burada telefon numaranızı istiyor. Bu Hadi arkadaşlar A yüz bir uygulamasının yeni uygulaması ve size anında nakit hediye eden ve veresiye kredi verecek ve daha çok özellik gelecek bir uygulama çıkardı A yüz birin kendi bünyesi tarafından. Ve şimdi arkadaşlar ben burada telefon numaramı girerek sizlerle beraber kaydımızı açıyoruz. Sizler de arkadaşlar videoyu takip ederek adımlarınızı gerçekleştirin. Evet arkadaşlar, telefon onayını yaptıktan sonra karşınıza böyle bir metin geliyor. Adınızı, soyadınızı ve e-mail adresinizi arkadaşlar doğru bir şekilde giriyorsunuz. Ve arkadaşlar bu uygulamada herhangi bir kimlik doğrulaması yapmayacağız. Sadece şuradaki davet kodunu arkadaşlar benim davet kodumu yazmak zorundasınız. Yoksa size elli T L'lik bir ödülü vermez arkadaşlar. Ee, video başlığında da ve kapak resminde görmüş olduğunuz gibi anında K Y C'siz elli T L'yi nasıl kazanacağınızı zaten şimdi size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada adını soyadınızı giriyorsunuz. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üyeliğimizi şimdi tamamladık ve sizlerle beraber nasıl elli T L'ye ödülden kazanacağınızı anlatıyorum. Ve arkadaşlar şimdi burada siz anında beş yüz T L para yüklemeniz gerekecek. Bu beş yüz T L'ye yüklediğiniz anda hadi hesabınıza elli T L'niz anında hesabınıza gelecek ve beş yüz elli T L olarak geri hesabınıza çekebileceksiniz. Ee, saniyeler içerisinde olacak arkadaşlar bu. Ee, ama buna adımı tamamlamak için de hesabınızı doğrulamayı unutmayın. O da hesabın doğrula kısmı, şuradaki seçenekten tıklayarak giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben kişisel bilgilerim gözüktüğü için şimdi, e, ben kendim yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, hesabı onayla kısmına bastığınızda göreceğiniz ekran burası. Adınız soyadınız zaten otomatik çıkıyor. Ve kimlik numaranız arkadaşlar, T C kimlik numaranız yani doğum tarihiniz, mesleğinizi de öğrenci vesaire seçebilirsiniz. Aylık geliriniz çok önemli değil. Devam et deyip onaylıyorsunuz arkadaşlar bu kısmı. Daha sonrasında onayladıktan sonra arkadaşlar buradan para yükle seçeneğine tıklayacaksınız. Ve şuradaki banka hesabından en üstteki kısma tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve kendi hesabımdan deyip e, banka bilgilerinizi gireceksiniz arkadaşlar ve anında beş yüz T L'nizi hesabınıza atacaksınız. Ve hemen de arkadaşlar size beş yüz T L'lik e, yatırma karşılığınızda elli T L ödül gelecek arkadaşlar. Ve şunu da hatırlatayım. Yani beş yüz lira değil bin lira atsak yüz gelir mi diye soracaksınız veyahut da düşüneceksiniz arkadaşlar. E, değişmiyor. En fazla ödül elli T L. bin lira atsanız da yedi yüz atsanız da on bin atsanız da elli T L kazanacaksınız. Bunu bilin arkadaşlar. Ama bu hadi uygulamasının özellikleri bayağı bir artacak. Yarın öbür gün A yüz bir mağazalarında sizler arkadaşlar göreceksiniz. Ee, şimdilik arkadaşlar video bu kadardı. Anlamadığınız kısımlarda arkadaşlar Telegram grubundan bana direkt iletişimle geçebilirsiniz. Ee, Telegram grubunda zaten ödeme kanıtlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, hadi şimdi indirin ve hemen bir şekilde elli T L'nizi cebinize koyun arkadaşlar. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.